Merhaba, Top 10 Rehber kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere, kişi başına düşen milli gelirle ölçülen dünyanın en zengin 10 ülkesini tanıtacağız. Bu ülkeler, sadece ekonomik güçleriyle değil, aynı zamanda yaşam kalitesi, refah düzeyi ve sosyal sistemleriyle de dikkat çekiyor. Gelin, bu zengin ülkelerin sırrını, kültürel ve ekonomik dinamiklerini birlikte keşfedelim. Avustralya, kişi başına yıllık gelir, 65 bin dolar. Avustralya, geniş doğal kaynaklarıyla zenginleşmiş bir ülke. Maden sektörü, özellikle demir cevheri ve kömür ihracatı, ekonominin lokomotifi. Ayrıca tarım ve hayvancılık, ülkenin önemli gelir kaynaklarından. Sydney ve Melbourne gibi şehirler, modern yaşam kalitesi ve iş fırsatlarıyla dikkat çekiyor. Avustralya, eğitim ve sağlık alanında da dünya standartlarını yakalamış durumda. 9. San Marino, kişi başına yıllık gelir, 70 bin dolar. Avrupa'nın en küçük ülkelerinden biri olan San Marino, turizm ve finans sektörleriyle ekonomisini ayakta tutuyor. Tarihi kaleleri, müzeleri ve eşsiz manzaralarıyla her yıl milyonlarca turisti kendine çekiyor. Ülkede vergilerin düşük olması, finans sektörünü cazip kılıyor ve burayı bir yatırım merkezi haline getiriyor. 8. Birleşik Arap Emirlikleri, kişi başına yıllık gelir, 74 bin dolar. Birleşik Arap Emirlikleri, petrol gelirleriyle hızla zenginleşmiş ancak son yıllarda ekonomisini çeşitlendirme konusunda büyük adımlar atmıştır. Özellikle Dubai ve Abu Dhabi gibi şehirlerde turizm, gayrimenkul ve ticaret sektörleri hızla büyümektedir. Dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa ve yapay adalar gibi projeler, bu zenginliğin sembolü haline gelmiştir. Ülke aynı zamanda büyük uluslararası etkinliklere ev sahipliği yapmaktadır. 7. İrlanda, kişi başına yıllık gelir, 75 bin dolar. İrlanda, Avrupa'da ekonomik büyüme oranı en yüksek ülkelerden biri. Teknoloji devleri Google, Facebook ve Microsoft, Avrupa merkezlerini İrlanda'ya kurmuş durumda. Bunun sebebi ise düşük vergi oranları ve iş dostu politikalar. İrlanda'nın tarım sektörü de oldukça gelişmiş, süt ürünleri ve et ihracatı önemli bir gelir kaynağı. Ülkenin kültürel mirası ve yemyeşil doğası, turizme büyük katkı sağlıyor. Amerika Birleşik Devletleri, kişi başına yıllık gelir, 76 bin dolar. Dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika Birleşik Devletleri, bu listede yer almayı başarıyor. Teknoloji, eğlence, ilaç ve finans sektörlerinde lider olan Amerika Birleşik Devletleri, aynı zamanda yenilikçi şirketlerin merkezi konumunda. Silikon Vadisi, Amazon, Google ve Apple gibi devlerin çıkış noktası. Amerika Birleşik Devletleri'nin zenginliği, geniş doğal kaynaklarının yanı sıra çeşitlilik içeren ekonomik yapısından da kaynaklanıyor. Eğitim, sağlık ve araştırma alanlarında da dünyanın en iyilerinden biri olarak kabul ediliyor. Norveç, kişi başına yıllık gelir, 88 bin dolar. Norveç, petrol ve doğalgaz üretimiyle zenginleşmiş bir ülke. Ancak Norveç'in farkı, bu gelirleri sürdürülebilir enerjiye ve geleceğe yatırım yapmak için kullanması. Sosyal refah sistemleri dünya çapında örnek alınırken, ülkede eğitim ve sağlık tamamen ücretsiz. Norveç'in muhteşem doğal güzellikleri ve fiyortları, turizmi de önemli bir gelir kaynağı haline getiriyor.
Norveç halkı, yaşam kalitesinden ve çevresel duyarlılıktan oldukça memnun. 4. İsviçre, kişi başına yıllık gelir, 94 bin dolar. İsviçre, istikrarı ve yüksek yaşam kalitesiyle tanınan bir ülke. Bankacılık ve finans sektörü, ülkenin ekonomisinde önemli bir yer tutuyor. Aynı zamanda çikolata, saat ve ilaç sanayileri de İsviçre'nin dünya çapındaki ününe katkıda bulunuyor. Alpler, hem turizm hem de doğa sporları açısından ülkeye büyük bir gelir sağlıyor. İsviçre, uluslararası şirketlerin merkezleri ve Birleşmiş Milletler gibi kuruluşlara ev sahipliği yaparak küresel bir diplomasi merkezi olmayı başarıyor. Katar, kişi başına yıllık gelir, 102 bin dolar. Katar, dünyanın en büyük doğalgaz rezervlerinden birine sahip ve bu doğal kaynaklar ülkenin zenginliğinin ana kaynağı. Ancak Katar sadece petrol ve gazla değil, turizm ve spor etkinlikleriyle de gelir elde ediyor. 2022 Dünya Kupası'na ev sahipliği yaparak büyük bir tanıtım fırsatı yakaladı. Katar'da kişi başına düşen milli gelir oldukça yüksek, aynı zamanda sosyal hizmetler ve sağlık sistemi son derece gelişmiş. Başkent Doha, modern mimarisi ve lüks yaşamı ile dikkat çekerken, geleneksel Katar kültürü de yaşatılmaya devam ediyor. Singapur, kişi başına yıllık gelir, 110 bin dolar. Asya'nın incisi Singapur, sadece 5 milyonluk nüfusuyla dünya ekonomisinde dev bir oyuncu. Şehir devleti, stratejik konumu sayesinde bir ticaret merkezi haline gelmiş durumda. Singapur Limanı, dünyanın en işlek limanlarından biri. Ülkede teknoloji şirketlerinin yatırımları ve Ar-Ge çalışmaları oldukça yaygın. Eğitimdeki başarıları da dikkat çekiyor, dünyaca ünlü üniversiteleri bilim ve mühendislik alanında öncü. Halk, düzenli ve modern bir yaşam sürerken, hükümetin düşük vergi politikaları da ekonomik dinamizmi destekliyor. Lüksemburg, kişi başına yıllık gelir, 130 bin dolar. Lüksemburg, Avrupa'nın ortasında yer alan küçük bir ülke olmasına rağmen, dünyanın en zengin ülkesi olarak zirvede yer alıyor. Ekonomisinin temeli, finans sektörü ve uluslararası bankacılık üzerine kurulu. Ülkede 120'den fazla banka bulunuyor ve bu, Lüksemburg'u küresel bir finans merkezi haline getiriyor. Ayrıca Avrupa Birliği'nin önemli kurumlarına ev sahipliği yapması, ülkenin siyasi ve ekonomik istikrarını pekiştiriyor. Halkın yaşam standardı oldukça yüksek, sağlık ve eğitim hizmetleri ücretsiz sunuluyor. Turistik açıdan ise tarihi şehir merkezleri ve doğal güzellikler dikkat çekiyor. İşte dünyanın en zengin 10 ülkesini detaylıca inceledik. Bu ülkeler, ekonomik güçlerinin yanı sıra sundukları yaşam kalitesiyle de göz dolduruyor. Peki, bu ülkelerden hangisini ziyaret etmek isterdiniz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve daha fazla içerik için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.